Sayın Büyükelçim, sevgi, saygı, hürmetler bizden size.
Bilmukabele ben de çok teşekkür ediyorum beni bu etkinliğe davet ettiğiniz için. Çok onur duydum. Eski dostları da bu vesileyle görme imkanı bulduk. Değerli amirallerimizi, oda başkanımızı ve de birçok hocamızı. Ben de herkesi Ankara'dan en iyi dileklerle selamlıyorum. 8 Haziran Dünya Okyanuslar Günü. Bayram Hocam da bahsetti. Aslında bizim denizlerle ilgili birçok günümüz var. İMO'nun kutladığı Dünya Denizciler Günü var. Eylül ayında Deniz Kuvvetleri Günümüz var. Kabotaj ve Denizcilik Bayramımız var ama Dünya Okyanuslar Günü'nü pek kutlamıyoruz. Ben bu etkinliğin bir vesile olmasını umuyorum gelecek seneler içinde. Deniz ve okyanusların korunması, bu konudaki farkındalığın arttırılması için 8 Haziran çok önemli. Ben bundan sonraki senelerde de bu etkinliklerin devam ettirilmesini umuyorum. Onun için TÜDAV'a özellikle teşekkür ediyorum. Gökhan Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bu Dünya Okyanuslar Günü yeni kutlanıyor. Bunun fikir babası Kanada olmuş 1998'de, 92'de. 2008 yılında da Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Okyanuslar Günü tescil edilmiş. Her sene bir temayla kutlanıyor. Bu seneki teması da sürdürülebilir denizler için inovasyon. Denizler, okyanuslar bizler için çok önemli. İlk başta yaşamsal önemi var. Okyanuslar olmasa, denizler olmasa insanoğlu bulunduğumuz gezegende yaşamını sürdüremez. Gezegenimizin %70'i okyanuslarla kaplı. Soluduğumuz havanın yarısını okyanuslar üretiyor. İklimleri belirleyen okyanuslar. Biyolojik çeşitlilik bakımından çok önemli. Müthiş bir canlılık barındırıyor. Müthiş bir ekosistem barındırıyor. Bunu korumamız çok çok önemli. Ticari ve ekonomik bakımdan çok önemli. Dünya ticaretinin %90'ı deniz yoluyla gerçekleştiriliyor. Denizler ve okyanuslar önemli canlı ve cansız kaynakları barındırıyor. Eğer yanlış bilmiyorsam senede 90 milyon ton deniz ürünü avlanıyor. Bu dünya insanlık için çok önemli gıda zinciri bakımından.
Canlı olmayan kaynaklar bakımından okyanuslar ülkelerin gelişmesi için çok önemli. İşte petrol, doğalgaz için mücadele devam ediyor. Derin deniz madenciliği diye bir konsept var. Bu daha gelişmedi ama özellikle okyanuslarda müthiş maden nodülleri var. Bunlar gelecek için çok büyük umut vaat ediyor. Çok enteresan bir şey. Dünyada en fazla egemenlik ihtilafı ülkeler arasında karalarda değil denizlerde yaşanıyor. Bu deniz yetki alanları konusunda ülkeler sürekli birbirleriyle mücadele ediyor. Onun için Türkiye'nin de üç tarafı denizlerle çevrili. Karadeniz'de sınırlarımızı belirledik ama Ege ve Akdeniz basından da takip ettiğiniz gibi ülkeler arasında özellikle sınırların belirlenmesi, kaynakların paylaşılması konusunda önemli ihtilaflar yaratıyor. Kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge. Denizlerimiz turizm açısından, okyanuslar turizm açısından çok çok önemli. Ve müthiş bir kültürü de barındırıyor. Sualtı arkeolojisi. Türkiye bu açıdan çok şanslı. Dünyada sualtı arkeolojisinin başladığı yer aslında Türkiye. 1960'larda George Bass'ın Amerikalıların Türkiye'ye gelip ilk çalışmaları yapmasıyla aslında dünyada sualtı arkeolojisi literatüre giriyor. Şimdi ben bu etkinlikte niye varım? Bayram Hocam aradı beni. Aslında benim deniz sevgim çocuk yaşlarda başlıyor. Hepimizin, benim yaşlarda olan herkesin TRT ekranlarında seyrettiği Jacques Cousteau'nun Yaşayan Deniz beni denize itti. Ben aynı zamanda bir dalgıçım da ve sualtı fotoğrafı çekiyorum. Herhalde dünyada sualtı fotoğrafı çeken başka bir büyükelçi de yok. Dolayısıyla hem hobim hem işim de oldu Dışişleri Bakanlığı'nda. Enteresan bir anımı da anlatayım. Tabii biz Dışişleri Bakanlığı memuru olarak yurt dışında çeşitli görevler alıyoruz. Bu görevlerden birisi de 2004-2008 yılları arasında Birleşmiş Milletler'di. Hatırlarsınız Türkiye Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ne aday olmuştu o yıl? 2008'de seçimler yapılacaktı. Biz de o dönemde müthiş bir kampanya yapıyorduk Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne katılması için. Ben de kendi payıma ya ayrıca ekstra ne yapabilirim diye düşündüm.
Sualtı fotoğrafı da çekiyorum. Acaba bir sualtı fotoğraf sergisi açabilir miyiz Birleşmiş Milletler'in içinde diye. O zaman Büyükelçimle rica ettim. O da destek verdi. 2008'de bir diplomatın lensinden okyanusların renkleri diye bir fotoğraf sergisi açtık Birleşmiş Milletler'de. Kampanyamızın da bir parçası olarak ve amacımız o dönemde özellikle Pasifik ada ülkelerini ve Karayip'teki ada ülkelerini etkilemekti. Çok faydalı da oldu. Bunu herhalde 2-3 oy da bu sergi sayesinde aldık diye düşünüyorum. Dalış hayatım devam ediyor. Son dönemde arkeolojiyle ilgileniyorum. Deniz sevgisi çok önemli. Denizlerimize sahip çıkmamız çok önemli. Bunun için farkındalığı, halkımız nezdinde farkındalığı arttırmamız çok önemli. Onun için ben bu etkinliğin çok faydalı olduğuna inanıyorum. Bütün bilim adamlarımızı biz Dışişleri Bakanlığı olarak denizlerimizde daha fazla araştırma yapmaları için teşvik ediyoruz. Dışişleri Bakanlığı olarak da onlara her türlü desteği veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Denizlerimize sahip çıkalım her bakımdan. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Dünya Okyanuslar Günü'nü kutluyorum ve beni davet ettiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum.